Ee, Said Elçi ismini ben çocukluğumdan beri duyuyordum. Ee, ilk olarak e, duyduğumda sanırım çocuktum ve abim babama sormuştu. Said Elçi nasıl bir adamdı diye. Ee, babam ona Said Elçi'nin bazı özelliklerini anlatmıştı. Ee, sonraki yıllarda daha çok adını duymaya başladım. Özellikle etrafımda olup bitenleri anlamaya başladıktan sonra e, özellikle Bingöl'de Said Elçi'nin bir takım yaptıkları böyle kahramanane bir şekilde anlatılırdı. Siyasetçilerle mücadelesi, devlet kurumlarıyla olan mücadelesi, halka yardımı vesaire gibi konularda daha çok duymaya başladım. Doktora başladığım zaman Said Elçi'nin arkadaşlarıyla çalışmıştım doktora yazma sürecinde. O süreçte onlara da bazı şeyler sorunca Said Elçi'nin aslında Kürt tarihi için ne kadar önemli bir adam olduğunu fark ettim. Ona ilişkin bir takım e, bilgiler toparlamaya başladım. Bu aslında çok uzun bir e, zaman e, sürdü. Said Elçi'nin biyografisi aslında e, Kürt tarihini, yakın Kürt tarihini anlamak için son derece önemliydi. Çünkü ne kadar çok şey bildikçe, onunla ilgili şeylerim, bilgilerim arttıkça onun e, Kürt tarihi, yakın Kürt tarihi içindeki o önemli yeri daha belirginleşiyordu. E, tarihçiler genellikle tarihi üç, üçe ayırarak, üç, üç şekilde çalışırlar. E, olaylar üzerinden tarihi çalışırlar ya da dönemleştirerek çalışırlar ya da kişilerin e, üzerinden çalışırlar. Olaylar ve e, dönemler daha mekanik bir e, şekilde kurgulanır ve aslında döneme ait birçok detay kaybolur. Fakat biyografilerde bu detaylar daha bir ortaya çıkar ve olayların arka planları netleşir. Duygular, öfkeler, karanlıklar, ihtiraslar hasılı o olayların arkasındaki aktörlerin motivasyonlarını göstermesi açısından biyografiler son derece önemli. Said Elçi dönemi, Said Elçi Kürt tarihi açısından önemli bir kırılma dönemine denk geldiği için bu dönem ve arka planındaki bu motivasyonların ortaya çıkarılması gerektiğini düşündüm. Ve Said Elçi'nin siyasi, politik biyografisini, siyasi biyografisini yazdım. Evet, aslında Said Elçi kitabı iki açıdan önemlidir. Bir, Türkiye tarihi açısından, ikincisi Kürt tarihi açısından önemlidir.
Türkiye tarihi son elli yıldır Türkiye e, e, büyük bir e, çatışma içerisinde, Kürt sorunu dolayısıyla büyük bir çatışma içerisinde ve bu çatışmanın temel nedeni, arka planında yatan temel nedeni Kürt siyasetinde ana akımın değişmesidir. Aslında son elli yılın aktörü Kürt toplumunun ana akımı değildir. Değerler, tarih, kaynaklar, iddialar, e, ideolojik çerçeve itibariyle ana akım değildir. Aslında marjinal bir aktördür. Ama bu marjinal aktör son elli yılı ne yaptı? Domine etti. Said Elçi olayı yani bir kırılmadır. Ana akımın değişmesidir. Said Elçi meselesinin anlaşılması, ana akımın anlaşılma, bu, bu a, a, ana akımın marjinal akıma yerini, yerini vermesi açısından önemlidir. O müdahalenin ortaya çıkarılması, son elli yılın anlaşılması çok önemlidir. İkincisi Kürtler açısından çok önemlidir. Kürtlerin son elli yılda başlarına gelenleri anlaması açısından anahtar bir olaydır. Said Elçi bu olayın tam merkezindeki kişidir. Bu hem onun o siyasetinin tasfiye edilmesi, şahsının tasfiye edilmesi, hareketinin tasfiye edilmesi e, Kürtler açısından çok ağır sonuçlar doğurmuştur. Bu açıdan bu kitap bunların anlaşılması ve üzerine yeniden düşünülmesi için bir davetiyedir. Her Kürt bu davete icabet etmelidir bence. Evet, aslında bu dediğimiz gibi e, Kürtlerle Türklerin bir tarihsel mutabakatı var. Ta beş yüz bin yıllık bir mutabakat son beş yüz yılda anlaşmayla sağlanan, adı konmuş bir mutabakattır. Anlaşması yapılmış bir mutabakattır. Çerçevesi belli bir mutabak-, mutabakattır. Said Elçi o mutabakatın devamıdır. Ee, o ve hareketi o tarihsel mirasın devamcısıdır. Said Elçi o mirası modern dönemde yeniden üretmeye çalıştı. Fakat marjinal akım ise, marjinal akım ise ne yaptı? Marjinal akım yeni bir yol açmaya çalıştı. Tarihten koparak yeni bir çerçeve üretmeye çalıştı ve Kürtleri bu marjinal çerçeve içerisine yerleştirdi. Tarihten koparak bunu yapmaya çalıştı. Doğal olarak aslında bir yerde o referansını yitirdi. Tarihsel, toplumsal referansını yitirdi. Kendini yeniden anlatmak için büyük bir efora e, girdi. Oysa Said Elçi bunu daha kolay anlatabilirdi. Onun hareketi bunu çok daha kolay anlatabilirdi. Bugün son yılda, son bir yılda, iki yılda yaşadıklarımız zaten aslında bunun ne kadar mümkün olduğunu da bize gösterdi. Evet, konjonktür biraz bunu e, zorladı ama sonuçta iki tarafta hem Türkler hem Kürtler o tarihi mutabakata yaslanarak şimdi bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bu açıdan e, aslında ıskalanmış bir elli yıl var. Said Elçi'nin meselesi e, Kürtlerin elli yılını, son elli yılını ıskalayarak geçirdiğini e, söyleyebiliriz. Türklerin de aynı şekilde Aynı şey Kürtleri yok sayarak, onları o mutabakatı unutarak Kürtlerle muhatap olması yine bir elli yılın maalesef heder edilmesine neden oldu. Ama umuyoruz ki bundan sonra bu süreç yine e, sahici bir zeminde tekrar iki tarafı da memnun edecek şekilde gelişir.